Herkese merhaba. Çok büyük, çok güzel, iyicil etkilerin olduğu, bolluk bereket kapılarının açıldığı, aşk, mutluluk, para, refah tüm semadan tüm dünyaya, tüm evrene yayıldığı, inanılmaz güzel etkilerin ve koruyucu etkilerin olduğu, çok daha büyük sorunlar yaşanacakken aslında önüne geçilmesine sebebiyet verecek kadar büyük etkilerin olduğu bir hafta içerisindeyiz. Özellikle yarın sabah saatlerinde Venüs, Jüpiter ve Sirius kavuşumda olacak. Sirius 14 derece Yengeç burcunda, Venüs ve Jüpiter de yarın bu derecelerde olacak ve Jüpiter 16'sına kadar bu derecede olmaya devam edecek. Dolayısıyla etkileri tüm haftaya yayılmış olacak. Yarın tabii ki çok güzel ritüeller yapılması gereken bir tarih. Peki neler yapabiliriz öncesinde? Biraz ondan bahsetmek istedim. Çünkü aslında bir şey istemeden önce Rabbimin ikramı elbette, Rabbimin katında ikramları sonsuz. Fakat biraz arınmak gerektiğini düşünüyorum. Bu arınmayı yaparken de Sirius 14 derece Yengeç burcunda olduğu için Yengeç burcu kadınlar, annelik, çocuklar, vatan, millet, bayrak, beslemek, tüm bunlarla bağlantılı olduğu için özellikle yarın kadınlara, çocuklara, bir yuvanın, bir ailenin selameti için yapılacak iyilikler, hayvanlar için yapılacak iyilikler, vatan millet dedik, Mehmetçik Vakfı olabilir, AFAD olabilir, her zor durumda insanların, halkın, milletin yanında olacak bazı özel dernekler var. Bunları çok iyi biliyorsunuz. 6 Şubat depremini yaşamış bir insan olarak ben de bu derneklerden gönüllü çalışan birçok kişiyi tanıyorum. Buralara yapacağınız bağışlar, yardımlar o kadar önemli ki, o kadar önemli ki. Elbette dediğim gibi ayın 12'sini sabah saatlerini özellikle verimli kullanmak çok önemli. İsteklerimizi, niyetlerimizi, bunu her zaman söylüyorum, yazı haline getirerek yaratım enerjisinden faydalanmak. Bir bardak suya aslında sesli bir şekilde sesin titreşiminden, enerjisinden yararlanarak istedikten sonra o suyu içmek. Bunlar çok önemli. Ama tabii ki bunları yapmadan önce de bazı sadakalar çıkarmak, bazı arınmalar yapmak, hiçbir şey yapamıyorsak, hiçbir şey elimizden gelmiyorsa, hala dışarısı çok sıcak. Sirius yıldızı köpeklerle de alakalıdır. Dolayısıyla tüm hayvanlar için, köpekler, kediler, kuşlar, böcekler için bir kap su bırakmak, bir kap yem bırakmak bugünlerde çok önemli. Dilerim ne isteğiniz varsa, kalbinizden geçen ne sizin hayrınıza olacak niyetler varsa en hızlı şekilde gök kubbenin bütün semaları açıkken en hızlı şekilde sizleri bulsun. Sorularınız varsa alta yazabilirsiniz. Hoşça kalın.